Merhaba arkadaşlar. Flutter'a başlayayım mı başlamayayım mı diye kafası karışık olanlar, başlamaktan çekinenler, başlarsam acaba yapabilir miyim, bana göre mi değil mi diye düşünenler için ilk başlangıç videosunu hazırlamak istedim. Burada işin aslında görüldüğü kadar karmaşık olmadığını, yaptıkça sisteme ve yapıya aşina oldukça yeni yeni e, gelişmelere de çabuk adapte olabileceğinizi görmeniz açısından bu videoyu çekmek istedim. Flutter uygulamasını ilk oluşturduğumuz zaman Flutter Create bir isim vererek başladığımız zaman arkadaşlar, counter demişiz mesela buraya. Karşımıza standart bir uygulama geliyor arkadaşlar. Bununla ilgili bir video daha çekeceğim. Hemen bundan sonra yayınlanacak. Ee, öncelikle sıfırdan bu yapıyı anlayabilmemiz için yapının tamamını bir silelim arkadaşlar. Böylece bir başlayalım. Evet. Öncelikle buradan Dart uygulamasını bildiğinizi, yani Dart dilini bildiğinizi varsayıyorum. Zaten Dart dili C yapısını veya C notasyonunu bilenler için, JavaScript daha önce bilenler varsa, P H P veya Java bilenler varsa neredeyse notasyon olarak çok aynı arkadaşlar. Çabuk kavrayabileceğiniz, bilmiyorsunuz da yani bir ay gibi bir süre içerisinde başka bir dil biliyorsanız çabuk adapte olabileceğiniz bir dil arkadaşlar. Şimdi Dart bildiğinizi varsayaraktan gidiyoruz. İlk uygulamamız arkadaşlar void main olarak geliyor arkadaşlar. Yani ana yapımız main yapısı arkadaşlar. Dolayısıyla buradan bu şekilde başladık. Evet. İlk uygulamamız RunApp ile başlayacak. RunApp. RunApp'e biz hangi class'tan başlayacağımızı belirtiyoruz. Biz de buna uygulamam diyelim arkadaşlar. Uygulamam. Uygulama diyelim hatta. Uygulama class'ından başlayalım. Evet. Uygulama class'ımız yok. Şimdi bizim ilk ana ayarlarımızın olacağı kısma uygulama diyeceğiz. Bu arada biz bir material app'imiz olacak. Birazdan göreceksiniz. Onu hemen oluşturalım. Bu bir stateless widget tarzında olacak. Stateless widget ileride daha detaylı olarak anlatacağız ama eğer içeriği çok değişmiyorsa, yapısı yani çalışma esnasında değişikliğe uğramıyorsa stateless. Eğer içinde değişiklik oluşacaksa, yapısal değişiklik meydana gelecekse çalışma zamanıyla ilgili olarak o zaman stateful olarak tanımlamamız gerekecek. Kısaca S T L yazdı, kısa yoldan yapıyoruz arkadaşlar. Stateless widget'ımızı oluşturduk. Hemen adını yazdık arkadaşlar. Artık tabi nokta virgül koymamışız. Evet. Burada hatalarımız oldukça arkadaşlar buraya sürekli bizi uyarıyor ve her zaman doğru yola gitmemiz için yardımcı oluyor. Quick fix dediğimiz zaman evet, const diyor arkadaşlar. Yani bu uygulamanın içerisinde diyor bir dinamik bir yapı yok. Sabit. O zaman const de. Bunu const olarak söylediğimiz zaman arkadaşlar bununla ilgili acaba içeriği değişti mi diye sürekli dikkatini buna vermeyecektir Android. Performans açısından önemli. Const yazmazsak editör hata olarak uyarıyor ama sistemin çalışmasında bir sıkıntı olmuyor arkadaşlar.
Bu arada hemen sağ tarafta uygulamamızın çalışma şeklini de görebiliyoruz. Evet. Ee, bizim ana yapımız bu demiştik. Ana yapımız bu olduğuna göre arkadaşlar, ilk işimiz bizim Material App'i göndermek arkadaşlar. Material App'i göndereceğiz. Evet, bu arada hemen e, Material Dart da eklenmiş oldu bizim Cupertino'da vardı. Onu kullanmayacağız arkadaşlar. Cupertino'da daha çok iOS standartlarıyla ilgili. Biz kafa karıştırmamak için, sade gitmek için Material Dart'tan devam edeceğiz. Şimdi Material App arkadaşlar bizim için ön tanımlama ayarlarının yapıldığı yerde, yer. Bunun için bir tane mutlaka kullanmamız gereken title parametremiz var. Title parametresi de arkadaşlar benim uygulamam diyelim. Bakın. Evet, burada bir hata veriyor. Hatayı hemen okuyalım. Ne diyor? Evet, const koymanızı öneriyorum diyor. Hemen bunun başına bir tane const koyabiliriz arkadaşlar. Bakalım şu anda bir sıkıntı var mı? Evet. Bilgisayarda biraz yavaşlık var sanırım. Evet, buradan hot reload, burada da restart şeklinde iki ayrı tazeleme seçeneğimiz var. Hot reload'da ön değerler silinmiyor. Bunda ise sıfırdan uygulama kapatılıp açılmış gibi çalışıyor arkadaşlar. Evet, hala devam ediyor. Bu kasmanın sebebini ben de anlayamadım. Evet arkadaşlar, uygulamamız çalıştı. Biraz şurada yanlışlıkla durdurmayla ilgili, adım adım kontrolle ilgili butonlara tıklamışız arkadaşlar. Ondan ötürü durmuş sanırım. Evet, gördüğünüz gibi title geldi. Title bizim uygulamamızın, eğer Chrome'da şimdi ben ön izlemesini alıyorum. Android'de de birebir aynısı çıktısını alabiliyoruz. Ee, bu title kısmı buraya geliyor. Android'de ise uygulamanın adıyla ilgili e, tanımlamalar da çok önemli. O yüzden title basit olsa bile mutlaka koymayı unutmayın. Evet, home parametremiz bundan sonra geliyor. Home parametremizde hangi sayfadan başlanacağını. Burada her sayfamız, her şey aslında birer widget. Sayfamız da bir widget. Evet, bunun içinde adını ana sayfa diyelim arkadaşlar. Evet, bu da bir class olacak. Ana sayfaya hemen gelelim. Onu da stateful S T F'den çağıralım. Evet, bunu da arkadaşlar bir stateful widget olarak tanımlayacağız. Ana sayfa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ana sayfamız gelecek şekilde ayarlandı. Artık ilk, ilk uygulamamız ana sayfa. Evet, bizim Flutter'ın gerçek gücünü, ön tanımlamalarının, ön ayarlarının olduğu kısmı kullanmamız gerekiyor ki Flutter'a geçmemizin bir anlamı olsun. Aksi takdirde Java'dan veya Kotlin'den devam etmemize herhangi bir mahsur yok arkadaşlar. İlk göndereceğimiz arkadaşlar e, widget Material App. Bunu unutmuyoruz.
Pardon arkadaşlar, scaffold diyecektik. Evet. Material App bizim ön ayarlarımızda. Scaffold ise ön iskeletimiz, ön tanımlı iskeletimiz. Bunun üzerine inşa edeceğimiz her türlü yapıda ön tanımlamalar, ön ayarlarımız mevcut. Evet, scaffold'umuzun da arkadaşlar birkaç tane parametresi var. Birinci parametremiz app bar. App bar'ın üzerine geldiğimiz zaman bakın, kafa karıştırmaya gerek yok. Preferred size widget diyor ama genellikle aynı isimli geliyor. Hemen bir app bar'ımızı çağırıyoruz arkadaşlar. Evet, app bar'da neler istediğini burada söylüyor. Üzerine geldiğimiz zaman görebiliyoruz. App bar'ın arkadaşlar birinci kullanacağımız title, yani burada bizim app bar'ımız üst tarafa gelecek. Onun da title'ını bir text widget'ından bakalım. Üzerine gelelim arkadaşlar. Bakın bir widget istiyor. Tabi o da text widget arkadaşlar. Başka bir widget de kullanabiliriz ama doğru olan şey text widget'ı. Buna da ana sayfa diyelim arkadaşlar. Evet. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Bu arada buradaki debug modunda olduğumuzu gösteren kısmı da hemen kaldıralım. O da ön ayarların olduğu Material App'te geçiyor arkadaşlar. Hemen onun yerine debug show check mode banner'dan arkadaşlar false dersek o da oradan gidecektir. Evet. Buradaki title içinde arkadaşlar bazen ortalama ile ilgili bir default olarak sola dayalı, Android, iOS'larda ortalı oluyor. Bunun için de bir parametre mevcut. O da center title arkadaşlar. True dersek bu durumda ortalanacaktır. Böylece onun center'la kuşatmaya gerek kalmayacaktır. Evet, altını çizmiş, başına diyor ki const koyun. Çünkü diyor içerisinde bir değişkenden değil doğrudan doğruya sabit bir değer alıyor. İleride bunun değerini eğer bir değişkenden alacak şekilde ayarlarsak bu const'u da kaldırmamızı isteyecek. Evet, bu tabii ki yine performansı arttırıcı bir önlem olarak arkadaşlar kullanılıyor. Gördüğünüz gibi bu. Evet, app barımızdan sonra scaffold'umuzun ikinci önemli bileşeni arkadaşlar içerik kısmı için body bileşeni arkadaşlar. Hemen onu bir kolonla oluşturalım. Body'miz bir kolon olsun arkadaşlar. Daha sonra bunu başka bir şeyin içerisinde alabiliriz yine. Evet, kolon yapı içerikleri alt alta dizilmesini istediğimiz bir yapı. Evet, içerik widgetlarını children içerisinde birden fazla alacağı için children, bazı komponentler tek element alıyor. Ona da child komponenti yani parametresinden değer veriyoruz arkadaşlar. Evet, textleri gördük şimdilik. Textlerden devam edelim. Text widget'ından data bir diyelim.
Evet, gördüğünüz gibi geldi. İkinci eleman, bakın bu köşeli parantezler bunun bir liste olduğunu gösteriyor. Yani kolonun elemanları liste olarak verilecek. Virgül koyarsak bu şekilde rahat olacak. Hemen çoğaltma şansımız var arkadaşlar. iki, üç, dört şeklinde. Evet, bu textlerin hemen evet baktığımız zaman şimdi bunların hizalamasıyla ilgili de kolonda hizalama parametremiz var. Main Axis Alignment. Şimdi baktığımız zaman harfle başlayanlar özelliğin adı, büyük harfle aynı isimle devam edecek yine. Main Axis Alignment'ın bakın center, end, end dersek en alta, center desek ortalayacak. Mesela bakalım. Evet, gördüğünüz gibi ortaladı. Şimdi e, yatay olarak da ortalamasını istiyorsak burada şurada şöyle bir şey yapalım. Cross Axis Alignment'tan yine Cross Axis Alignment Center dememiz gerekir. Şimdi bu durumda ortalamadı yatay olarak. Çünkü ana eksenimiz kolonda dikey olarak, e, çaprazlama olarak da yatayda ortalamasını istiyoruz. Bu kolonun başka bir şeyin içerisinde olması gerekiyor arkadaşlar. Örneğin neyin içinde olsun? Container'ın içerisinde olsun. Evet, bunu buradan refactor'le hemen wrap with container dediğimiz zaman bakın container'ın içerisine child olarak alır. Container bir eleman alır. Dolayısıyla child'la e, child parametresine kolonu atamış olduk. Şimdi burada hemen width kısmını verelim. Double nokta infinity, yani bizim kolonumuzu kavrayacak olan container'ımız arkadaşlar tam ekran olsun dedik. Bakın ortaya geldi. Çünkü kolonun cross axis alignment'ı kendisini kuşatan widget'a göre pozisyonlandıracak. Main axis alignment ise iç taraftan şekilleniyor. Bir de buna color verelim. Hem de evet, color için color kütüphanesinden arkadaşlar colors nokta buradan bir tane evet rengimizi seçebiliriz. Şu anda bakın kolon neyin içerisinde? Container'ın içerisinde.
Evet, blue gray daha güzel. Çok cırtlak gelmesini istemedik. Evet, gördüğünüz gibi böyle. Şimdi textlerin e, çek biçimlendirilmesi için arkadaşlar style diye bir parametremiz var. Style dersek text style. Evet, text style arkadaşlar kütüphanesinden font size, örneğin font size'ı seçip buradan yirmi diye seçelim. Bakalım ne yapacak? Gördüğünüz gibi büyüdü. Virgül color metin rengi yine colors'tan gelecek arkadaşlar. Her şey burada kütüphanelerden geliyor. Nokta white dersek white'ın tabi değişik tonları da var. Gördüğünüz gibi böyle. Veya şimdi bu arada burada bir const dememizi istiyor. Onu da söyleyelim. Çünkü burada hiç dinamik bir yapı yok. Onu yazınca da bütün hataları editör düzeltti. Evet, bunun için başka bir style özelliği kullanalım yine isterseniz. Hazır style kütüphanemiz var. Temadan arkadaşlar. Tema pardon. Evet. Tema of context nokta text style text theme tema nokta, bakın burada bir sürü tanımlanmış şeyler var arkadaşlar. Bakın headline en büyüğü bu. Örneğin headline iki dediğimiz zaman ne yapacak? Burada ne istiyor? Ona bakalım. Hata. Evet. Evet, burada bir hata verdi arkadaşlar. Bunun sebebi de buradaki const'u kaldırdık. Buraya hata verdi. Bakalım bunun için ne diyecek? Evet arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi headline ikide hazır tema kütüphanesinden çağrılmış oldu. Bu şekilde başka bir şey, örneğin burada hazır headline ikinin tanımlanmış standart özellikleri bunlar. Bunun üzerinde değiştirmek istersek bazı özelliklerini apply deyip örneğin color özelliğini colors nokta red'den almasını sağlayabiliriz. Evet. Tabi bu arada burada bir tane soru işareti koymamızı istiyor. Çünkü belki de o parametre yoktur. Evet, gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Evet, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bunun üzerine daha devam edeceğiz. Temel mantık böyle arkadaşlar.